Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok güzel bir şey oldu. Karakter çıktı. Ama ben karaktere baktım az önce. Dayanamadım, size de gösteremedim. Evet. Arkadaşlar bugün karakterimiz Griff.
Are you browsing or buying?
Çok seviyorum ben Griff'i arkadaşlar. Çok da istiyordum.
Another day, another dollar.
Bu kutudan çıktı az önce. Ve 10.000 kupa olmama da çok az kaldı. Ben normalde aksesuar çıkacağını zannediyordum arkadaşlar. Ama Griff çıktı. Şimdi bir tek hesaplaşma ya da knockout'a girelim. Bugün belki iki video gelebilir. Bugün 10.000 kupa olabilirsem. Çünkü arada sırada şanssızlıklarım geliyor. Bayağı kaybediyorum. Bir saniye. Burayı Griff yapacağım. Çok mutluyum ya. Adımı da sarı yapayım. Evet, oynayalım. Arkadaşlar inanamıyorum. Gerçekten şu anda şoktayım. Griff'in çıkması bir de bir mucize.
5% discount on select. Let's rock.
İnanmıyorum. Çok güzel. Ben kendim bugün 10.000 kupa olabilirim.
Refund.
Ama hiç kill almadım. Hasar verdim sadece. Ama 15 savaş kazan ödülüm de var. Belki yine karakter çıkabilir. Olmadı.
Refund.
Oh. Arkadaşlar inanamıyorum. Ne? Herkes neden düşük kupalı?
Oh, it's a bling thing.
Arkadaşlar inanmıyorum.
Open for business.
Belki bu videoyu 10.000 kupa yapabilirim. İki video gelmez bilmiyorum. Bir saniye bir bakacağım. Bu da galiba daha yeni 2000 kupa olmuş. Bir bakalım, ya da hiç oynamamış. Evet, daha yeni. Oha, bu kupada Tara çıkmış. Bakalım bunun kupasına da. Ya 806 kupa kıyamam. Bunlar da 16 kupa. Ne? Bir şey söyleyeceğim de. Çok şaşırdım şu anda. Güzel karakterleri varmış. Neyse. Evet, tekrardan oynayalım. Ya da arada bir videoyu durdurun. 15 kupa olana kadar oynayın.
Ooh, I have just what you need.
Evet. Arkadaşlar çok sevindim şu anda. Evet, aldık. Yes. Hala inanamıyorum. Gerçekten büyük bir şoktayım arkadaşlar. Ama Squeak çıkmasını da çok istiyorum.
Oyunun sesi fazla olabilir.
Okay, let me show you how it's done.
Evet. Güzel. Evet arkadaşlar, oyunun sesini geliyorum.
5% discount on selected items.
Evet arkadaşlar, oyunun sesini kapattım. Bayağı ses çıkıyormuş bu arada. Şimdi tekrardan oynayacağız. Ben belki dediğim gibi arada bir videoyu durdururum. O sırada 10.000 kupa olmaya çalışırım. Sonra Stu'yu alırız artık. Ve videoda biter. Bu video birazcık uzun olabilir, o yüzden kusura bakmayın. Evet, oynayalım. Ay, yanlış bastım. Evet. Ve kapı açıldı arkadaşlar. Neyse. Ses de gelebilir arkadaşlar. Özür dilerim. Dindirin. Evet, aldık. Çok mutluyum. Gerçekten hiç Brawl Stars'ta bu karakter çıkınca bu kadar mutlu olmamıştım. Of. Griff seni de çok seviyorum arkadaşlar. En sevdiğim karakterlerden biridir. Ya gerçekten gelince de birazcık, yani ilk geldiği zaman, ay öldük. İlk geldiği zaman da bayağı sevmiştim. Sadece görünüşü çok hoşuma gitmemişti ama atışları falan çok iyi. Hadi yaparsınız. Shelly kaldı sadece. Ama şu Dynamite'da niye oynamıyorsa? Hadi Dynamite. Yes. Kazandık. Neyse arkadaşlar, Griff bana göre acayip güçlü bir karakter. Yani o yüzden 10.000 kupa olma ihtimalim de bayağı yüksek. İnşallah mesaj gelmez. Korkuyorum. Evet. Belki bugün yine şu görevi yaparsam, bayağı da görevim var, bunları da yapacağım. Bu görevlerle yine karakter çıkma ihtimali olabilir. Çıksın istiyorum. Arkadaşlar ben az önce bu kutudan karakter çıksın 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 diye dua edip duruyordum. Ve parlayan bir geldi. Sonra da karakter çıktı. Ben ilk başta aksesuar çıkacağını zannettim. O yüzden korktum birazcık. Ama gerçekten Griff'in geleceğini hiç tahmin etmemiştim. Ne bileyim belki şey gelir zannettim. Piper B falan. Şunların geleceğini hiç ummuyordum zaten. Belki Gizem'le gelebilirdi. Ama bu arada benim büyük kutulardan şansım daha fazla. Mega kutulardan hiçbir şey çıkmıyor. Neyse, çok konuşmayalım, oynayalım.
Ay arkadaşlar, kapı açılıp duruyor nedense. Sonra da kapandı. Bu arada bence en güzel destansı Griff arkadaşlar. Evet, çok iyi. Herhalde sonra da bu karakterden sıkılırım artık yeni karakterler gelince. Ama ben bu karakterin gerçekten hesabımda olmasını çok istiyorum. Ve çabuk da ultisi doluyor. Çok iyi. Sanki şu anda Griff böyle göründüğünde kendimi 30.000 kupalarda zannediyorum. Ama o kupalara da geleceğim. Evet arkadaşlar, bir saniye kapıyı kapatayım. Evet arkadaşlar, kapıyı kapattım. <clears throat> Evet şimdi. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten çıkınca şok oldum. Ortalıkta bağırıyorum tabii. Yani gerçekten çok şaşırdım. Bunu kaç kez söyleyeceğim bilmiyorum. Herhalde videonun sonuna kadar. Evet, yapalım. Ya Griff çok seviyorum ben bu karakteri. <laughs> Griff. En sevdiğim karakter. Allah, öldük. Tüh, neyse, alırsınız onu da. Alamazsınız gerçekten yani, ne bileyim. Biri size tamam. Biri size Brawl Stars söylesin diyecektim. Ha, belki hemen öldüğüm için ben de öğrenebilirim. Evet. Bu arada ben otomatik oynuyorum. Yani nişan alarak değil. Evet, 5 rütbe olduk. Ben seni emin ol 15 rütbe değil 30 rütbe yapacağım Griff. Ya çok az kaldı. Hiç inanamıyorum. Gerçekten Griff'le de kaybetmek imkansız gibi. İnanmıyorum. Şuradan çıkayım bari. Oh, Griff geldiğinden beri 5 savaş kazanıp duruyorum zaten, görevlerden belli oluyor. Sizce bu kupada 32 karakter olması az mı yoksa çok mu? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Jackie gel. Kaçma. Git. Ay hayır hayır hayır.
Nereye gidiyorsun? Gıcık oldum ha. Heh, tamam. Videoyu hiç durdurasım yok. Video hem 15-20 dakika da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ultimi kullanacağım da. Gel. Evet, güzel. Neyse, kutu açınca bunu seviyesine de yükseltirim. Arkadaşlar ben şu karakterleri yükseltmiyorum. Çünkü karakter çıkacak dediğim an aksesuar çıkıyor. Yani siz de öyle yapabilirsiniz. 7. seviyeye yükseltmeyin. İsterseniz yükseltmeyin, zorlamıyorum. Ben yükseltmiyorum. Ama yani aksesuarlar da bazen iyi işe yarıyor. Ama şu altınımı bayağı yüksek yapacağım. Sonra onları şey yapacağım. 7. seviyeye yollayıp dükkandan alacağım. Şuradan. Evet, 72. Kaç kupa kaldı? 28 kupa kaldı. Video 10 dakika olmuş. Neyse. Hala Griff olduğuna inanamıyorum. Gerçekten çok, çok şaşkınım. Nereye kaçıyorsun? Gerçekten bazen böyle kaçanlardan gıcık oluyorum. Hepiniz burada mıydınız? İnanılmaz. Yes. Evet. 20 kupa kaldı. İnanamıyorum. Arkadaşlar video çok uzamasın diye ben şunu 10.000 kupa yapayım. Sonra Stu'yu da alırız. Videoda biter. Bekleyin. Arkadaşlar bir kerecik kaybettik. Herhalde videodayken benim şansım daha iyi. Bilmiyorum. Üf ya. Şu görevi de yapmak da istiyorum. Belki yine karakter çıkar diye. Üf. Arkadaşlar ben bu arada Crow'la oynayamıyorum. Çok kötü oynuyorum Crow'la. Ya bakın. Yükseltsem yani şimdi. Kötü olur.
Ay. Evet. Hadi oynayalım bakalım. Evet, o sefer kazanma şansımız olabilir. Çünkü karşıda birazcık herhalde pro oynayanlar vardı. O yüzden biz de birazcık kötü oynadık. Ama bizde de Squeak vardı. Ay nereye attım ya? Neyse kazanacağız bunu. Belli. Arkadaşlar isterseniz benim ID'm zaten açıklamalarda yazıyor. Oradan bana istek atıp beraber oynayabiliriz. Kupa kasabiliriz beraber. Alırım ki ben onu, alamazsam gerçekten. Tamam, aldım. Evet. Ben videodayken şansım daha fazla oluyor. Video 20 dakikayı da gidebilir miyim? Evet. <clears throat> Ay karşıda da Griff var. Kötü oynama şansım da var. Ay kaybetmek istemiyorum. Kazanacaksınız zaten belli. Edgar sen de orada ne yapıyorsun ya? Öyle yaparsan hiç kazanma şansımız olmayacak bu arada. Aa, Mega Leon mu? Ben onunla bir kesicik savaş yapmıştım. Hatta arkadaşlık da atmıştı ama kabul etmedim. Aha, buldu seni. Hadi. Hadi aferin. Hadi hadi hadi. Yes. Aferin Edgar. Teşekkürler. Dur sana bir gülücük atacağım. Bende de ulti var. Ne oldu? Ay. Aha aldım. <laughs> Tamam, zaten onu alma ihtimalimiz vardır. Kaybetmedik de yuhu. Ama Edgar neden çalılıklarda bekliyorsun? Heh, al sana kızgın ultili şeli. Allah. Hadi lütfen kazan lütfen. Ama Edgar belki kazanabilir, bilmiyorum.
Hadi Edgar ya, hadi. Beni deli etme. Edgar ne yapıyorsun ya? Herhalde şu anda Emz de sinirleniyordur gerçekten. Gerçekten ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar ne yapıyor şu anda? Dur ben durduracağım savaş. Evet arkadaşlar, yine kaybettik. Şu Edgar'a gerçekten gıcık oldum. Bakın kaç kupayı? 86. <clears throat> Evet arkadaşlar. Video uzun oldu birazcık. Yani. Video kötü de olmuş da olabilir, bilmiyorum. Neyse. Hadi. Hadi. Yes. Neden birini öldürünce bu kadar çok seviniyorum anlamıyorum. Evet kazandık. Yuhu. Ay son iki savaş kazanmam lazım. Son iki. Matematiği birazcık kötü de olabilir, bilmiyorum. 3 ya da 2 savaş kazanmam lazım. Belki bir bile olabilir. Evet. O ulti. Heh, tamam. O da gitti. Ben az önce El Primo. Ha. Burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Yes. Oha 88 can. Ne ara bitti ya? Evet bakalım. İnanamıyorum. İnanamıyorum. 10.000 kupa oluyoruz. 10.000 kupa oluyor. 10.000. 10.000. Arkadaşlar ben bu oyunu 8 ay... Allah'ım. İnşallah kazanırım. Crow Colette. Tamam be, inşallah Crow doğru düzgün oynar. Ya bakın. 3 savaş olmasını istemiyorum. Ben 10.000 kupa olmak istiyorum. Anladınız mı? Arkadaşım hadi. Galiba herhalde ben böyle 10.000 kupa olacağım deyince ne bileyim. Aldınız şükür. Colette alırsın. Alırsın hadi. Hadi alırsın. Ultin var hadi. Herhalde bunlar da benim gibi otomatik oynuyorlar. Daha doğrusu belki Crow'u bilmiyorum da Colette otomatik oynuyor olabilir. Kimin canı daha fazla? İkinizin canı da aynı olabilir. Hayır. Hayır istemiyorum. Ya sadece bir savaş kazanmamız lazım. Bir savaş, bir savaş. Görevi de geçtim artık. Bir savaş lazım.
Neyse, kazanmak istiyorum. Kazanacağım. Kazanacağım. Şöyle kızgın emoji de koyacağım gerçekten. Neden, neden, neden? Neyse, bir dahaki savaşa kazanırız. En fazla -3 istiyorum. Yani -4 falan istemiyorum. Zaten bu kupada da olmaz da. Daha hiçbirini öldüremedik. <clears throat> Bakalım, -1 iyi. Neyse. -3 falan almadım. 93. Evet arkadaşlar, 20 dakika, video 20 dakika oldu. 10.000 kupa olayım derken yani videoyu da 20 dakikaya çektim. Durduracağım. Evet arkadaşlar, 10.000 kupayı da oldum. Çok mutluyum. Gerçekten bugün Brawl Stars'ta şansım çok iyi. Evet, 10.000 kupa olduk. Stu geldi. Stu geldi. Video bu kadar arkadaşlar. Gerçekten videoyu amma uzattım çünkü. Neredesin? Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.